Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında Kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanının önlenmesi bağlamında mali bilgilerin değişimine ilişkin mutabakat muhtarası. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Hazine ve Maliye Bakanlığı Mali Suçlar Araştırma Kurulu Başkanı Hayrettin Kurt. Arap adına, Arap Mali Ali مذكرة التفاهم بين جمهورية تركيا ودولة الإمارات العربية المتحدة بشأن تبادل المعلومات المالية في سياق منع غسل الأموال وتمويل الإرهاب. الموقعون علي فيصل بعلوي، رئيس وحدة الإستخبارات المالية، مصرف الإمارات العربية المتحدة المركزي. خير الدين كورت رئيس لجنه التقصي في الجرائم الماليه بوزاره الخزانه والماليه Abu Dhabi Liman Şirketi ile Türkiye Varlık Fonu arasında mutabakat muhtırası. Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü Arda Ermut. Birleşik Arap Emirlikleri adına Abu Dhabi Liman Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed El Şemsi. مذكرة تفاهم بين شركة ميناء أبو ظبي وصندوق السيادة التركي الموقعون محمد الشامسي رئيس مجلس إدارة شركة ميناء أبو ظبي Arda Armut, müdir amm, Sunduk-ı Siade Türki Abu Dhabi Kalkınma Holdingi ile Türkiye Varlık Fonu arasında mutabakat muhtırası. Türkiye Cumhuriyeti adına Varlık Fonu Genel Müdürü Arda Ermut. Birleşik Arap Emirlikleri adına Abu Dhabi Kalkınma Holdingi Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Hasan El Suveydi. Müzakere tütefağım. Bina şerikete Abu Dhabi Ettenmaviyel Kabida ve Sunduk Siyadet الموقعون محمد حسن السويدي رئيس مجلس إدارة شركة أبو ظبي التنموية القابضة آردا آرموت مدير عام صندوق السيادة التركي Abu Dhabi Kalkınma Holdingi ile Türkiye Varlık Fonu arasında işbirliğine yönelik mutabakat muhtırası. Türkiye Cumhuriyeti adına Varlık Fonu Genel Müdürü Arda Ermut. Birleşik Arap Emirlikleri adına Abu Dhabi Kalkınma Holdingi Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Hasan El Suveydi. مذكرة <laughs> تفاهم للتعاون بين شركة أبوظبي التنموية القابضة وصندوق السيادة التركي الموقعون محمد حسن السويدي رئيس مجلس إدارة شركة أبو ظبي التنموية القابضة أردا أرموت مدير عام صندوق السيادة التركي Abu Dhabi Kalkınma Holdingi ile Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi arasında mutabakat muhtırası, Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Ahmet Burak Dağlıoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri adına Abu Dhabi Kalkınma Holdingi Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Hasan El Suveidi, مذكرة تفاهم بين شركة أبو ظبي التنموية القابضة وهيئة الاستثمار الرئاسية الموقعون محمد حسن السويدي رئيس مجلس إدارة شركة أبو ظبي التنموية القابضة وأحمد براق دال أولو رئيس هيئة الاستثمار الرئاسية Abu Dhabi Menkul Kıymetler Borsası ile Borsa İstanbul arasında mutabakat muhtırası. Borsa İstanbul Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Erişah Arıcan, Abu Dhabi Menkul Kıymetler Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Said El Daheri. Müzekkeretu tefahum beyne Borsat Abu Dhabi ve Borsat İstanbul. İmza atan Said El Dahiri, Reisu <laughs> Meclis Idaretü Suq Abu Dhabi وأريشاه أريجان رئيس مجلس إدارة بورصة إسطنبول Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında işbirliğine yönelik mutabakat saptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri adına Enerji ve Altyapı Başkanı Suheil bin Muhammed El Mazrui, مذكرة تفاهم بين البنك المركزي لدولة الإمارات العربية المتحدة والبنك المركزي لجمهورية تركيا الموقعون سهيل بن محمد المزروعي وزير الطاقة والبنية التحتية شهاب كافتشو أولو رئيس البنك المركزي Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında gümrük konularında idari işbirliği ve ortaklık anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti adına Ticaret Bakanı Mehmet Muş. Birleşik Arap Emirlikleri adına Kimlik, Vatandaşlık, Gümrük ve Liman Güvenliği Kurumu Başkanı Ali Muhammed bin Hammad El Şemsi. اتفاقية تعاون إداري وشراكة في الشؤون الجمركية بين جمهورية تركيا والإمارات العربية المتحدة الموقعون علي محمد حماد الشامسي رئيس الهيئة الاتحادية للهوية والجنسية والجمارك وأمن المنافذ، ومحمد موش وزير التجارة Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında enerji alanında işbirliğine yönelik mutabakat muhtırası. Türkiye Cumhuriyeti adına Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez. Birleşik Arap Emirlikleri adına Enerji ve Altyapı Bakanı Suheil bin Muhammed El Mazroui. مذكره التفاهم بين جمهوريه تركيا ودوله الامارات العربيه المتحده بشان التعاون في مجال الطاقه الموقعون سهيل بن محمد المزروعي وزير الطاقه والبنيه التحتيه وفاتح دونماز وزير الطاقه والموارد الطبيعيه Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında çevre alanında işbirliği mutabakat zaptı. Türkiye Cumhuriyeti adına Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Birleşik Arap Emirlikleri adına İklim Değişikliği ile Mücadele ve Çevre Bakanı Meryem Bint Muhammed El Muhayri, مذكرة تفاهم حول التعاون في مجال البيئة بين جمهورية تركيا ودولة الامارات العربية المتحدة الموقعون مريم بنت محمد المهيري وزير مكافحة التغير المناخي والبيئة ومراد كروم وزير البيئة والعمران والتغير المناخي Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim. Ve bizalike tentehi maraksimut tevkiyah alel ittifakat.